Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gece havuza gireceğiz. Ailemin haberi var. Ama gireceğim. Zaten burada hep ben giriyordum gece. Bugün de çekeyim dedim. Yani havuza gireceğim. Siz de görün istedim arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anlık hemen havuzu göstereceğim size. Böyle arkadaşlar. Kameramanlığı babama devrettim. Bunun için de babama teşekkür ediyorum. Havlumu şuraya bırakacağım. Gerisini atlayarak geçireceğim, yüzerek geçireceğim. Su nasıl hemen ona bakayım. Soğuk gibi ama alışırım bence. Arkadaşlar. Benim içine, he, gözlüğüm var. Atlayacağım arkadaşlar. Çünkü normal alışacağımı pek düşünmüyorum. Ama normal de atlayayım. Kesin de değil. Durdursana baba. Durdur. Arkadaşlar kesinleştirdim. Atlayacağım. 3'ten geriye say baba.
3, 2, 1.
Su çok güzel. Arkadaşlar su birazcık soğuk ama olsun, gece girelim diye bir hatıram olsun dedim. Şimdi git gel yapacağım ama gözlüğümü alacağım. İlk önce. Aldım arkadaşlar gözlüğümü. Şimdi saniye sayarak gitmeye çalışacağım. Git gelde bayağı uzun sürecek. Ben de direkt gideceğim. Saymaya başla baba 3'ten geriye.
3, 2, 1.
Ama saniyeyi de say.
1.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Kaç?
8 saniye.
8.
Evet.
Bir daha.
3, 2, 1, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 saniyede bu.
Şimdi balıkla mı atlayacağım arkadaşlar? Bu benim yaptığım bir şey. O yüzden ben karşıya kadar gitmeyi planlıyorum.
Suyun altından mı?
Ha, suyun altından.
Hadi bakalım görelim. Evet.
Başlıyorum arkadaşlar.
3, 2, 1, başla. Aferin.
Yaptım.
Aferin sana. Çok güzeldi.
Görüşürüz arkadaşlar.